Merhaba arkadaşlar. YouTube kanalımıza hoş geldiniz. Kanalımıza abone olup videolarımızı beğenmeyi unutmayın. Bugün videomuzda size eşimle birlikte sesleneceğiz ve Netflix'te neler izledik, neler beğendik sizlerle paylaşacağız. Bunun için ondan geriye sayan bir liste hazırladık.
O zaman başlayalım. Netflix her zevke hitap eden büyük bir platform bildiğiniz üzere. Bizim izlediklerimizden ise on numara Aşk yüz bir. Bir sezonu yayınlanan dizi sekiz bölümden oluşuyor. Bir grup lise öğrencisinin öğretmenlerini bir basketbol hocasına aşık etme çabasıyla gelişen olayları ve kendi benlikleri bulma çabalarını konu ediyor. Alina Boz ve Kaan Urgancıoğlu gibi isimlerin de yer aldığı bu güzel gençlik dizisini biz beğendik.
dokuz numaraya geldiğimizde ise karşımıza Afterlife çıkıyor. İki sezonluk bu dizide eşinin ölümünü kabullenmekte zorlanan bir adamın arkadaşlarının çabalarını reddedişi konu ediyor. Dram türündeki dizi kimi zaman gelecek sizi gülümsetecek.
sekiz numaramız Into the Night arkadaşlar. Gerilim türündeki dizi bir sezon ve altı bölümden oluşuyor. Belçika yapımı dizide gece kaçırılan bir uçağın güneşin doğuşuna karşı mücadeleyi konu ediyor. Başrol oyuncularından biri ise bir Türk, Mehmet Kurtuluş. Bilim kurgu severlerin hoşuna gideceğini düşündüğümüz türden bir dizi.
yedi numarada ise ailecek izleyeceğiniz bir dizi var. Lost in Space. İki sezonluk bu dizide uzaya karşı ilgisi merakı olan çocuklarımızla keyifli dakikalar geçirebileceğiniz muhteşem görsel efektler mevcut. En iyi görsel efekt ödülünü alan Lost in Space, yani uzayda kayboluş, Robinson ailesinin maceraları için sizi bekliyor.
Gelelim altı numaraya. altı numarada bizi If I Hadn't Met You karşılıyor. Bir sezon olan bu dizide evli ve iki çocuklu Edward'ın ailesini bir kazada kaybetmesinin ardından paralel bir evren arayışı içine giriyor. Biraz bilim kurgu, daha çok dram içeren diziyi keyifle izleyeceksiniz.
beş numarada Stranger Things var. üç sezonluk gençlik dizisi bilim kurgu ve gerilim türünde. Küçük bir kasabada kaybolan küçük bir çocuğun ardından gizli deneyler ve korkutucu doğaüstü güçleriyle bir gizemin içinde kaybolacaksınız.
Bizim dört numaramızda Atiye yer alıyor. İkinci sezonu bile çoktan yayınlanan dizide ressamı canlandıran Beren Saat ve arkeoloğu canlandıran Mehmet Günsür başrolde. Göbekli Tepe'de kazılarda çıkan bir gizem bu iki gencin hayatını da tılsımlı bir şekilde birbirine bağlıyor.
Geldik en beğendiğimiz son üç diziye. Arkadaşlar üç numara ile başlıyoruz. üç numara The Queen's Gambit. bin dokuz yüz ellilerde geçen dizi bir sezonluk mini bir dizi. Küçük yaşta yetim kalan bir kızın müthiş bir satranç yeteneği vardır. Şampiyonluğa giden yolda bir de bağımlılık ile mücadele etmek zorunda kalacaktır. Severek izleyeceğinizi düşünüyoruz.
iki numaramız Anne with an E. Yeşilin Kızı Anne romanından uyarlanan dizi üç sezon. Anne artık bizim için, bizim ailenin bir ferdi, evimizin bir kızı. O kadar sıcak, o kadar kalbe dokunan bir dizi. Anne, cesur, tutkulu hayalleri olan bir kızdır. Yetimhaneden bir aileye evlatlık verilir. Hiç evlenmemiş iki kardeşin yanına evlat olarak geldiği bu evde yaşadıklarını sevgi, heyecan ve müptela kalarak izleyeceksiniz.
Ve geldik bir numaraya. Birinci sırada dizimiz The Crown. İngiltere Kraliçesi ikinci. Elizabeth ve kraliyet ailesinin hayatı ile İngiltere ve dünya tarihinden önemli olayları da konusuna dahil eden bu dizi yakın tarihe ışık tutuyor. Size aynı zamanda görsel bir şölen de sunacak. En iyi drama dalında Altın Küre sahibi dizi dört sezondan oluşuyor. Biz bu dört sezonu bitirdik ve beşinci sezonu sabırsızlıkla bekliyoruz.
Videomuzun sonuna geldik. Umarım keyif almışsınızdır arkadaşlar. Videomuzu beğendiyseniz yorum yapmayı ve kanalımıza abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın.